Zelal. Aa Zelal babana bakar mısın? Babana bak Zelal, babanın kafası var sadece, gerisi yok. Zelal ne oldu babana? Babanın diğer yarısı nerede? Babası nasıl girdin sen buraya? Mercan. <laughs>
Babası nasıl? Baba.
Yok orada bir şey.
Baba.
Baba burada. Hadi gel bakalım.
Ha bak Zelal oradan çıkacak. Hani sen şimdi.
Aa Zelal çıktı. Mercan bak. Mercan. Baksana Zelal ablaya. Zelal senin sadece kafan gözüküyor orada. Dur. Bakalım.
Mercan gel sen de. Bırak onu, onu yere bırak yere.
<laughs> Al sana yediriyorum.
Bırak onu yere. Gel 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 Mercan gel sen gel. Gel sen gel.
Hadi gel Mercan'ı da koyalım oraya. Geç Mercan sen de.
Gel.
Aa Mercan çıktı oradan. <laughs> Kız kolu kalacak orada, çık.
Çık Mercan çık.
Nereye girdiniz siz? <laughs> Zelal şu deliğe girebilir misin? Mercan düştün mü? Hayır sakın oraya atlama, sakın atlama, düşersin orada. <laughs>
Kız kalk kalk kalk.
Ne, ne var orada?
Gel gel evet.
Fil mi var? Hadi gel bakalım, bak burada ne var Mercan, gel. Mercan tut. Bak Zelal abla balerin oldu, gördün mü? Bak Zelal abla balerin oldu Mercan. Bak.
Gel gel Mercan.
Zelal nereye girdin sen? Kaç tane oldu senden? He?
Senden kaç tane oldu?
Bilmiyorum, sayamıyorum ben kaç tane olmuş burada. Zelal, Zelal ne oldu sana? Bu parmaklar seni kukla gibi oynatıyor mu? Mercan kurtar. Aa baba nereye girmiş? Koş bakalım, girin siz de. Ay ne güzelmiş burası ya. Çok güzel. Bu şeyin resmi değil mi? Neydi o ressamın ismi? Zelal. Köpek balığının ağzındasın. Çık çabuk oradan. Gel tut elimi. Tut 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 tut. Elimi tut. <laughs> Kurtardım seni. Kurtardım Mercan'ı da. Mercan bak burada ejderha var. Gördün mü ejderhayı? Git söndür onu, söndür. Lavları söndür. Mer Zelal sık. Yangın söndürme şeyini sık anneciğim.
Gel bakalım. Burada ne var? Aa, Mercan gördün mü?
Sadece oraya bak. Dur Mercan.
Şimdi Zelal hipnoz olacak. Zelal, ne oldu Zelal? Başın mı döndü? Gözün mü acıdı? Gel bakalım baban nerede? Mercan nerede? Mercan. Gel gel. Gel anneciğim sen çık şimdi. Gel bak baba bizi çağırıyor. Gel geleceğiz sonra biz buraya. Gel. Düştün mü? Zelal gel bakalım baban neredeymiş gel. Gelin bakayım beni takip edin. Gel gel gel. Ne varmış burada? Evet nereye gidiyoruz biz? Ay. Ne yapıyorsun burada? Dur bakayım dışarıdan nasıl gözüküyor.
Gel geç.
Aa, aile fotoğrafı olarak gözüküyormuş Zelal. <laughs> Çok tatlı. Zelal böyle şey yap kızım. Ee, kolunu kaldır. Görüyor musun? Vazo bile ters.
Ana yalan.
Bu ne Zelal? Hı hı.
Şimdi içeri giriyor. Zelal.
Ama sonra çık gitti.
Evet aşkım gel. Evet burası üçgen. Mercan şu anda sen bir üçgenin içerisindesin bak. Gördün mü?
Üç kenarla.
Evet üçgen içindesin Mercan bak.
Bu çadır ki.
Ne?
Çadır.
Çadır mı bu?
Evet. Çadır değil.
Zelal şimdi Mercan. Mercan Zelal şimdi cadı olacak biliyor musun?
Bu elini üstü şöyle.
Bak baba onu ayarlıyor. Şimdi evet.
Ayşem sen şu mor şeyi giydirsene.
Fotoğrafını çekeceğiz şimdi. Gel bakalım sana da giydirelim. Gel. Allah Zelal uçuyormuş gibi yap hadi. Sen cadı oldun ya. Nereye gidiyorsun?
Ben tadına düşeceğim.
Evet biz cadının evine geldik. Bak orada da büyü malzemeleri var. Hadi gelin bakalım.
Hani nasıl deyince.
Hadi oraya mı girmek istiyorsun? Hadi git gir bakalım git. Koş. Bakalım Mercan nereden çıkacak? Aa, Mercan çıktı.
Oturacak.
Zelal sen de otur oraya. Sen o kafayı ye. O senin yemeğin Zelal. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar biz bugün İllüzyon Müzesi'ne gelmiştik. Gördüğünüz gibi çok eğlendik burada. Çocuklar hala oynamaya devam ediyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız lütfen. Zelal, Mercan ne yapıyorsunuz orada?
Anne bu, bu buraya gelme.
Tamam gelmiyorum hadi.
Aa.
Mercan nerede?
Mercan nerede?
Ya anne oraya gelme demedim mi?
Ama Mercan'ı yok, bulamıyorum. Mercan yok, kayboldu Mercan. Aa, Mercan buradaymış. Yeme onu, yeme pis. Ah. <laughs> Muş muş al bakalım. Al şuna muz. Ağzını sokma ama, tamam mı? Bay bay Mercan.